Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stumble Guys ikiyi çekiyorum. Ama bu sefer tek başımayım. Ve e, bu sefer inşallah birinciliğe oynayacağım. Birinci olmaya çalışacağız. Ben oyuna girsin geliyorum. Ve gelen harita zıplamalı başlangıç, sonra dönemeçli ve ortada kutular var. En öndeyiz, güzel. Burada çünkü çok ittiriyorlar. Şöyle hemen ileri. Hemen arkadaşlar geçtik. Şu gelsin vursun. Hayır. Çok iyisiniz. Arkadaşlar ilk defa itmeleri bir işe yaradı. Vur geç. Şöyle atladık buraya. Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam. Hayır, önümü görmedim ki ben. Şu yazı yüzüne. Çok iyi geçtik. Başlasın, geliyorum ben. Şu anda haritalar bakılıyor. Hala bakılıyor. Ne kadar uzun sürdü lan. Hı. Böyle bir harita geldi arkadaşlar. Allah'ıma çok şükür. İki saattir geziniyor. İlk sekize girmek lazım. Burada ilk sağa atlıyorlar herkes. Neden bilmiyorum. Şöyle sağdan sağdan yardıralım. En önlerdeyiz. Hayır. Hayır ya. Duvara ittiler arkadaşlar. Gördünüz. İşte bunlar böyle çirkef arkadaşlar. Çirkefler. Çirkefler salın beni. Çirkefler bakın ittirmeyin. İttirmeyin hepinizin. İttirmeyin diyorum, ittirme. İttirme oğlum, ittirme. Geçemezsem var ya siz en adi köpeksiniz lan siz. Hepiniz köpeksiniz. Yeni oyun buldu. En arkada çok iyiyim be. Çok iyisin oyun. Oyun sen var ya. Çok iyisin oyun. Hatta ben böyle bir oyun görmedim. Çok iyisin. P U B G ne ki bunun yanında? Pro P U B G bunun yanında. Pro! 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 Belasını versin böyle işin var ya ben.
Sinirleniyorum. Bak şimdi atladım. Hadi lan, hadi lan. Oo, pro, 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 pro. Ve böyle bir harita geldi. Hayır ya, son tarafı hiç geçemedim arkadaşlar şu ana kadar. Tamam. Tamam, çok iyi. Çok iyi ilerliyorum hala. Hiçbir şey olmadı hala. Oyun şerefsizliğini gösteriyor yavaş yavaş ama. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi biz burayı nasıl geçeceğiz? Gördüğünüz gibi ittiriyorlar abi. İttirme. İttirme oğlum. Ben atlamadım, bir şey etmedim. İttiriliyorum ya. İttiriliyorum ya. Şuna baksana abi ya. Abim pandam. Panda ne ittiriyorsun panda? Merhaba arkadaşlar. Yeni oyun geldi. Oynuyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzelsiniz. Of! Oyun ne oluyor oğlum? Kaç pingim kaç? Abi bu ne? Arkadaşlar bu oyunu oynamayın. Hiç tercih etmiyorum. Bu oyunu oynayan salak. Yapan zaten malın teki. Şuna baksana abi, kasmaya bak ya. Kasıyor anca ya. Yürümeye bile kassan oyun olur mu ya? Al işte. Bitti. Heh, heh, ne oldu? Merhaba arkadaşlar. Çıktım. Çünkü salak gibi oyun. Buraya bakmayın. Merhaba arkadaşlar. Çıktım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Siz yokken ben çok ilerliyorum. Ve şansıma savaş kutudan Squeak çıktı. Ve şu anda yirmi ve bir tane de burada olmak üzere yirmi bir tane büyük kutum var. Sonra gelecek Brawl Pass geldiğinde şöyle göstereyim bir dakika. Gelecek Brawl Pass geldiğinde yüz dört Ee, yüz on dört, yüz otuz, e, yüz on dört, yüz otuz dört, yüz elli dört, yüz altmış dört. Tam olarak bu elli ikinci kademeye kadar biriktireceğim elmaslarımı. Brawl Pass'i aldığım gibi size buradakiler karakter, oranın karakteri olacaktır. Ve şurada biriktireceğim kutular gelecek. Bunların hepsinin kutu açılımını unutmazsam size söz göstereceğim. Ve şöyle iyi bir gördüğünüz gibi fullledim ben. İki yıldız gücü de çıktı. altı yüz kupa yaptım bugün. Şöyle girişimizi yapalım. Şöyle girişimizi yapalım. Haydi bismillah. Şöyle bir yerde doğduk. Ve arkadaşlar ikinci yıldız gücünü seçerseniz, eğer iviniz varsa ve fulllediyseniz ikinci yıldız gücü daha çok iş yapıyor. Ee, şöyle şurayı bir kontrol edeceğim. Yok. Tamam, çok iyi. Oo, iyi var ama o benden yüksek yüklü olacak. Şöyle şunu alalım. Max var bir tane şu üstte. Max veya Mac. Abi şu çok yük oldu ama savaşmayacağım onunla. Çünkü ağzımla söyledim zaten. Çok yük oldu. O bize tek atabilir. Tek atacak kadar güçlü olduğunu sanmıyorum ama bayağı güçlü yani. Şöyle satmayalım arkadaşımızı. İnşallah o da bizi satmaz, amin. Şimdi bunun ışınlanması da vardır arkadaşlar. Surge'ün. Ha, sattım. Ama neden sattın ya? Zıplanmadı. Satmasa sorunsuz oynuyorduk işte ya. Abi her oyun üstüme gelir ya. Ne güzel arkadaş olmuşum. Arkadaş gelmiş beni satıyor. Canım minnak kalmış, Surge üstüme ışınlanıyor. Böyle oyun var mı ya? Öbürüne geliyorsun, öbürü ittiriyor, öbürü ittiriyor, şu ittiriyor, bu ittiriyor Stumble Guys'ta. Abi ben hangi oyun oynayayım?
Bunu öldürsek
Oynayın oynayın oynayamayalım o zaman.
şu zombi öldürsek.
He?
Bunlar tarasını öldürmeliyiz.
Olur mu oğlum?
Tara tara. Tarayı tarayı lan tarayı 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 tarayı.
Oha, adam ne yapıyor lan?
Öldü. Lan bize. Öldü bize.
Öldürdük. Şimdi o nereye gidiyor bizimki minyon?
yirmi yedi oynuyor.
Minyon nerede adam?
Tarı öldür. Sen tiki ben Tarı'yı öldür.
Orada mı minyon? Ah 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 ah.
Hadi bakalım.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Tarı öldüreyim de.
Pusularca, pusucular da meşhur tabi.
Tarı'yı öldüreyim de bitsin şu bizim zahmetlimiz. Tamam Tarı konuşmuyor.
Ölüyorduk la. Ama öldürebiliyorduk. Şöyle şunu şuraya atayım da. Şöyle. on yüklü mü?
Tarı öldür. Hemen Tarı'yı öldür.
on yüklü mü?
Ben Tarı'yı donduruyorum.
Öldürün onu.
Gel gel bakalım.
Öldür. Çok iyi. Bunu da öldürdük.
Cimrilik kardeş.
Aa, yeter ama. Her yerde bir şey oluyor ya.
Ama ya biz ama
Bu nasıl oyun ya? Oraya geçiyorum, oradan pusuyorum. Buraya geçiyorum, buradan pusuyorum. Neyse güzel olmuştu. Hayır, yanlışlıkla girdim.
mesela
on dakika olmuştu video ya.
güzel.
Arkadaşlar videolar on dakika mı olsun yoksa daha fazla olsun mu? Bunu söyleyin yorumlarda. Sizin isteklerinize göre ilerlerim.
Burayı vurur. Burayı ileri.
Spike gelecek. Kırıl artık.
Bura bu. Bura. Buraya. Bu.
Ver bana onu. Çok iyi.
Duvar kırma iyi.
Şurada Spike. Spike minnak canlı.
Orduları döndük.
Ha, Spike öldü.
Duvarı kırıyorum.
Şimdi biz de seni öldürmemiz lazım da. Ben bunu nasıl tutturayım? Çok iyi. Keşke minyonlarım da suyun içinde ilerleyebilse. O zaman tam O P bir karakter olur ya. Değil mi? Burada bir karakter var.
Bana yardım edin.
Şöyle bir kaçtık.
Onlar Türk Türk konuşuyor.
Kaçtık ama adam da geliyor. Çok iyi.
Türk var.
Yapma be. Neyse dördüncü olduk gene.
Lütfen ölmeyin. Lütfen ölmeyin.
Artı aldık arkadaşlar. Gene artı aldık. Şöyle bir çıkış yaptığımızda sekiz kupa almış sizinle beraber. Hepinize bay bay diyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Stumble Guys'ın Allah belasını versin.